Selam dostlar, herkese yeni videodan kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere Renault Master'ı niye aldım, kaça aldım, bana maliyeti ne oldu ve neden Renault aldım da Ford almadım, Iveco almadım veya başka markaları niye almadım onu anlatacağım. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hadi yanınıza çayınızı çorbanızı alın, video başlıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, videoya geçmeden önce arkayı açacağım. Arabanın arkasını bir süpüreceğim. Çünkü bazı sürpriz iş gelişmeleri var. Onları da anlatacağım size. Yarın nasipse işbaşı yapacağız yeni bir işe. Şu arka tarafı bir açayım, bir süpürelim. Bayağı dağınık çünkü. Şöyle çekelim. Tamam. Arka taraf yerler falan bayağı pis, toz içinde. Şimdi şuraları bir önce bir halledelim. Hadi bakalım. Evet, burası epeyce tozlu. Şimdi süpürmeye başlayacağım. Fırçam nerede? Bayağı ciddi toz var arkadaşlar. Arabanın arkası fena toz olmuş. Yaklaşık bir 10 dakika süpürdüm. Yani nispeten biraz daha düzgün oldu. Şimdi şu malzemeler vardı. Bunlar strafor gibi böyle. Bazen kırılabilecek, demirlere değebilecek bir şeyler oluyordu. Bunları arasına koyuyorduk. Koruyordu. Ama yeni başlayacağımız işte büyük ihtimal buna ihtiyacımız olmayacak. Arabanın önünü de birazcık süpüreceğim. Ondan sonra kamerayı karşıma koyacağım. Çok güzel sohbet edeceğiz. Bu arabayı niye aldım? Kaça mal oldu? Bunu almasaydım da Ducato mu alsaydım, Ford mu alsaydım, Iveco mu alsaydım hepsini anlatacağım size. Nedir, neyin nesidir? Şu ön tarafı da halledelim, sonra sohbete başlıyoruz.
Evet, süpürme işi bitti. Şimdi gölge bir yer buldum kendime. Artık Kasım ayına girdik ama İzmir yani bir gün sıcak bir gün soğuk, böyle biz de ne giyeceğimizi şaşırır haldeyiz. Arabayı temizledim, sıcak geldi, şimdi işim bitti, üşüdüm. Yani böyle tuhaf bir hava var. Şimdi öncelikle arabanın içinden başlayalım. İçini bir gösterelim. Sonra bir dışına bakalım. Motoruyla ilgili birkaç bilgi vereyim arabanın. Ondan sonra arabayı kaça aldık, neden bunu aldık vesaire konuşacağız. Hadi içeri girelim o zaman. Evet sevgili dostlar, bakın arabanın bir kere en güzel tarafı her yer göz. Benim burada bir sürü işte bezlerim falan, kolonyalar, gözlük, tornavida, Sinkov, <laughs> Asperox. İşte burada ufak tefek yine bir parfüm şişesi, kalemler, küçük bir çanta. Arabanın içi genel olarak şöyle göstereyim. Şu cam çok iyi. Bu koltuk yatıyor böyle. Burası sehpa gibi oluyor. Ben de kamerayı buraya yapıştırıyorum. Çok güzel yol videoları çekiliyor. Kolçağımız olmazsa olmaz. Koltuklarım biraz kirlenmiş. Onları çekeceğim. Şöyle alttan gösterelim. Arabanın hani buralarını da merak edenler vardır belki diyelim. Şurada kaput açma kolu. İşte burada avadanlıklar falan şu kısımda. Elim burada. Şöyle girelim içeriye. 6 ileri araba. 2300 motorluk bir güce sahip. Daha doğrusu 2300 litre diyelim. Güce sahip dersek doğru bir tabir olmaz. Şöyle ön taraflarda saklama kapları. Bu benim telefon tutacağım. Çok başarılı, çok güzel. Bayağı da kullanışlı. Yine burada gözler var. Not tuttuğum defterler ve fişleri, faturaları koyduğum bir kap var. Yine burada göz, gördüğünüz gibi. Her yer göz, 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 göz. Yine karşı tarafta o şekilde. Biraz dağınık ama idare edin. Torpidosu normal bir otomobil torpidosu gibi. Öyle çok deli bir genişlik yok. Üst raflar 2 adet. Yani özetle arabanın içi yaşam alanı, özellikle şu yolcunun oturduğu yer çok geniş. Burada oturan kişi çok rahat seyahat edebilir. Çünkü gerçekten çok geniş. Yani şu anda benim diz mesafem de gayet güzel. Çok rahat yani. Arabanın kullanışı kesinlikle rahat. Sizi yormuyor. Yani arabanın içi kabaca böyle. Hani içinde çok gösterilecek bir şey yok. İşte direksiyonun yanında bir direksiyon kumanda Radyo kumandası var. Çok öyle ekstra bir şey yok. Tuş takımlarını da göstereyim. Sonra arabanın dışına çıkalım. Biraz da dışına bakalım. Sonra eminim herkesin en merak ettiği kısım bu, kaç paraya aldık? Niye başka araba almadık? Çünkü yorumlara çok yazan olmuş arkadaşlar. İlk videoyu da herkes çok fazla izlemiş. Herkese buradan teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Baya baya izlenmiş. Tahminimden çok ötede bir izlenme sayısı ve yorum sayısı var. Gerçekten teşekkür ederim. Sağ olun. Mutlu oldum kendi adıma. Herkes şey demiş. Ya herkes değil de bir kısmı işte keşke Ducato alsaydın, keşke Iveco alsaydın, niye Ford almadın falan gibi şeyler yazılmış. Hepsini anlatacağım. Hepsini size tek tek izah edeceğim. Merak edenlere daha doğrusu. Birkaç tuş takımı göstereyim, sonra arabanın dışına geçelim. Sonra merak edilenleri cevaplayalım. Evet, şurada radyo tuş takımı şurası. Şu dokunduğum. Bu silecek. Her zaman bildiğiniz gibi yani. İşte bu biraz küçük ama insan eli alışıyor. Far sinyal kol takımı. Burada kayma önleyici açma kapama sanıyorum. Yani yanlış da söylüyor olabilirim. Çok emin değilim. Burada bir tane örümcek kardeş var. Burada cam işte açma kapama, ayna ayarı vesaire. Burada far yükseklik ayarı, işte kalorifer üfleme yerleri diyelim. Difüzör müydü neydi bunların da öyle bir şey. Şurada yukarıda işte aydınlatma seti. Şu da radyo paneli. İlginç olmuş bu. Bunu buraya koymuşlar. Basalım bakalım, açıldı gördüğünüz gibi. Yani bu biraz ilginç olmuş. Böyle hani uçak kullanır gibi falan bir hissiyat oluşturuyor insana. Hemen Cengiz Baba çalıyor. Severiz. Neyse kapatalım. Yani arabanın içerisinde durum bu. Şuraya ben şehir içi, şehir dışı nakliye diye bir şey yazdırdım. Hani olur ya, evin önünde gittiğimiz yerde biri görür, kardeş bir nakliye yap bize falan der. Der mi der, nasip kısmet nerede belli olmaz. O yüzden onu da yaptırmıştım ama onu da çıkaracağım. Şimdi yeni başlayacağımız işten de bahsedeceğim. Orada buna ihtiyacımız olmayacak. Şimdi bir arabanın etrafını dönelim. Sonra sohbete başlayalım. Evet, tam da böyle bir <laughs> borunun önünde durmuşum. Görsel kirlilik için özür dilerim hepinizden. Arabanın sol yandan görüntüsü bu şekilde. Kasa ile ilgili ufak tefek şeyler söyleyeyim. Ufak tefek çürükler var kasada ama bunlar böyle hayati önem taşıyan şeyler değil. Mesela şurada var, şurada var, yukarıda var birazcık. Ama hani problem mi? Açıkçası çok da problem değil. Şöyle göstereyim. Lastikleri falan hep parlattım yani. Cillop. Brandayı boyamışlar. Bakın boyalar atmış buradan, görüyorsunuz. Ben ilk aldığımda çok güzeldi. Gri çok canlıydı. Tabii kirlendi, yıkandı falan derken boyalar atmaya başladı.
Şöyle arkadan da gösterelim. Şu yukarıdaki ledler yanmıyordu. Onları yeniledik ki ben bu konuda biraz takıntılıyım. Her şey tam anlamıyla yanacak. Şu demir de şöyle boydan boyaydı, kırıldı. Şunları kestireceğim, şuradakileri. Sadece şu kalacak kasaya çıkmak için. Şöyle sağ yandan da şu şekilde. Onlar benim eşyalarım, içeriği çekerken size göstereyim istedim. Sağ yandan da bu şekilde görünüyor. Bir de önden gösterelim size arabayı. Şimdi aslında arabaya led met bir şeyler yapacaktım ama bu aralar durumları biraz idare etmek durumundayız. O yüzden bir şey yapmadım. Önden de bu şekilde görünüyor. Şuralara falan böyle led yapmayı düşünüyordum. Böyle güzel bir tasarım da yaptım kendime. Hatta şunun, bir saniye güneşten göremiyorum. Tam şuralara da böyle bir led dizeyim dedim boydan boya. Bir tane ön tampon alalım beyaz dedim buna. Böyle kafamda bazı tasarımlar var. Bir şeyler yapacağız. Ama biraz zamana ihtiyacım var. Çünkü kolay değil. Yani benim için kolay değil en azından. Yeni bir işe başladık. Bir yandan hayat mücadelesi. Bir yandan Allah nasip ederse belki siz bu videoyu izlediğinizde bebek de gelmiş olur. Nasipse bir oğlumuz olacak. Onunla ilgili de konuşuruz. O yüzden birazcık hesap kitap işine dikkat etmek gerekiyor. Şu dönemde en azından. Şimdi dışı da böyle. Aynalara falan böyle ya beyaza boyayacağım ya bir kapak yapacağım. Camlar falan kirli. Sileceklerimi yeni değiştirdim. Akümüz biraz zayıf. Akü biraz zayıf. Aküyü değiştireceğim ama o da idare eder. Kışı çıkarır diye tahmin ediyorum. Çıkarmazsa gidip alacağız bir akü. Yapacak bir şey yok. Ekmek yiyoruz çünkü. Şimdi sohbete başlayalım. Hadi bakalım. Evet, şöyle sessiz sakin bir yer bulabildim çok şükür. Böyle video çekerken etrafta kimse olmasın istiyorum. Rahat konuşabilmek adına. Böyle birileri geçerken bakınca falan utanıyorum. O yüzden birazcık aradım böyle video çekebileceğim bir yer. Neyse, bir yer buldum. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizlere <clears throat> arabayı kaç parayla aldığımdan ve nasıl aldığımdan başlayalım. Normalde böyle bir araba alma planım programım yoktu açıkçası ama hani nasıl kimisi her gün hava durumuna bakar, kimisi her gün satılık arabalara bakar. Bende de öyle bir şey var, hani almayacağım, hiç alakam olmayan şeylere bakarım. Satılık mı ne var, işte piyasa ne kadar falan diye. Yine öyle gezerken bu kamyoneti gördüm İzmir'de. Bir Doblon vardı. Gittim, arabayı beğendim. Doblo'yu takasta değerlendirmelerini istedim. Onlar da tabii ki dediler değerlendiririz. Açıkçası o zaman için Doblo'nun ederi 250 bin civarına ben fittim yani. İlk bir 250 verse verirdim Doblo'yu. 1.3 klimalı 2013 model panel van kısa Doblo, yani o uzunlarından değil normallerindendi.
Dediler ki biz bu arabayı 240 veririz. Kamyonetin fiyatı da 555 bin lira. Tabi burada küçük bir durum var. Şimdi bu arabanın iki yanı da, yani iki tarafı da tenteli. Yani tırlarınki gibi perde açılıyor. Yan taraf komple. İki taraf da öyle. Piyasada böyle bir araba almaya kalktığınız zaman %90 bunun gibi kasaya sahip bir araba bulamıyorsunuz. Yani bunun gibi kasadan kastım şu: iki yanı açılır. Ha var mesela fiber, sadece arkadan açılıyor, yanlardan açılmıyor. Ya da işte ekmek arabası ya da frigolu vesaire vesaire. Ama biz nakliye yapacağımız için iki tarafında açılır olması gerekiyordu. Ondaki mantık da şu, bilmeyenler için anlatıyorum. Bilenler mutlaka var. İşte atıyorum Bursa'ya yük aldık. 4 palet ya da 5 palet. 3 palet bir yerden, 2 palet bir yerden. Yanlar açılmazsa arkadan o paletleri koymak zaten çok zor. Diyelim ön tarafa bir palet koyduk, arka tarafa da bir palet koyduk. Yanlar açılmıyor. İlk indireceğimiz yer öndeki paletler. Nasıl alacağız öndeki paletleri? Arkadaki paletleri de indirmemiz lazım. Yani mantığı anladınız. Paletlerin de rahat inip binebilmesi için parça yük taşıdığımız zaman iki tarafında açılır olması daha avantajlı. Ha açılır olmasa olmaz mı? Olur. Ama uğraştırır. Gittiğim fabrikadaki forkliftçi indirmiyorum kardeşim diyebilir. Lagoluga yapar, canını sıkar vesaire vesaire. O yüzden iki yana açılır tenteli olması bizim için, benim için önemliydi. Bunu da bulunca Doblo'yu da 240 bin lira teklif ettiklerinde eve dedim bir gideyim, bir hesap kitap yapayım. Hesap kitap yaptım. Bir daha bir taradım ettim. Araba fiyatları kıyasladım. Nasıl anlatayım size bilmiyorum ama bu arabanın sadece şase olanı 2014 model sadece şase almaya kalkarsanız, yani kasa yok, sadece şase 500 bin liraya falan vardı şase olanları. Üstüne 55 bin lira daha koyup böyle bir kasayı yaptıramazsınız. Bugünün tarihiyle, yani 2023'ün Kasım ayında şu kasayı herhalde 150 bin liraya falan yaparlar sıfır yapmaya kalksanız. Arabanın fiyatı bir 10-15 lira fazlaydı piyasaya göre. Evet, doğru. Benim arabamı 10 lira eksiye sayıyorlardı, doğru. Ama bir matematik yaptığımda böyle bir araba bulamıyordum. Şase bir araba alabilirdim 500 bine. O zamanın şartlarıyla 100 bin lira kasa yaptırdım. 600 bin liraya gelirdi. Gerek var mı? Yok. Sonra arabayı aldım, ekspere götürdüm. Ekspertiz yaptık. 203 bindeydi araba. Klimasız. Yürüyeni, alt takımı olağanüstü. Yani şöyle yapalım, nazar değmesin. Motoruna baktırdık, turbosuna baktırdık, kayışlarına baktırdık. Yani her şeyine baktırdık arabanın.
Raporlarımızı da aldık. Araba 10 üzerinden 9 yani, öyle söyleyeyim size. Tabii ki ufak tefek masraflar var. Yok değil. Mesela perdeler, yan perdeler açılmıyordu. Branda açılmıyordu, böyle kaymıyordu. Şu yukarıda siyah bir lastik var. İki tarafında siyah lastiklerini değiştirdik. Hatta şurada bakayım görünüyor mu? Şuradaki siyah lastik boydan boya. İki taraftakileri değiştirdik. 2500 lira onlara verdim. Yaptığım masrafları anlatayım. Yani arabayı almamız, işte Doblo'yu verdik. Üstüne de biraz sağdan soldan kredi, kart, o bu bilmem ne tamamlayıp arabayı aldık. Yaptığım masraflar 2500 lira. Arabanın bu perdesiyle, ben perde diyorum buna da branda bu. Brandasıyla alakalı bir masraf yaptım. Hatta telefonumda yazıyordu. Sizler için hemen bakayım. Ne yapmışız, ne etmişiz. Ben yazıyorum çünkü telefonuma not alıyorum arabanın masraflarıyla ilgili şeyleri. Evet, burada yazıyor. 204 binde arabanın yağ bakımını yapmışım. Mazot filtresi dahil değiştirmişim ki mazot filtresini açtığımızda filtrenin daha yepyeni olduğunu gördük. Ama ben yine de değiştirin dedim. 2500 lira yağ bakımı tuttu arabanın. LED lambaları yanmıyordu yanlarda. Kaç paraya almışım bunları? 12 tane LED lamba almışım 300 TL'ye. Kırmızılı, beyazlı ve sarılı. Branda lastiğini söyleyeyim. İlave makas attırdım arabaya. Tek makastı. Araba yük yiyince gömülüyordu ve beni korkutuyordu. Tabii ki tek makas olmaz. İlave makas attırdım. 4000 lira da onlar tuttu. Bir de Tekirdağ'da araba çalıştırdım arabayı. 3 dakika sonra stop ediyor. Lan Allah Allah, ne oldu? Bakıyoruz hiçbir şey yok. Kapatıyorsun arabayı, kilitliyorsun. 3-4 dakika bekliyorsun. Çalıştırıyorsun, çalışıyor. 3-4 dakika sonra gene stop ediyor. Çalıştırıyorsun, yürüyorsun. Böyle gaz yemiyor falan. Böyle olmayacak. Çağırdık çekici. Tekirdağ Karaveli'den Tekirdağ merkeze 1400 lira aldı. 20 kilometre falan. Orada bir sağ olsun Eray abi aradım. Tekirdağ'da var mı kamyonetçi bir abimiz? Araba arıza yaptı, ustası var mı falan filan derken bir ustayı götürdük. Arabayı indirdik. Abi neymiş? Arabanın mazot pompasından emen hortum yerinden çıkmış. Dolayısıyla hortum mazotu ememediği için hortumdaki mazot bitince araba stop ediyor. Hatta adam bayağı güldü bana. Oğlum dedi, bunu fark etmedim mi? Vallahi dedim abi arabaya yabancıyım yani. Hani otobüs falan olsa 3 az buçuk neresinin ne olduğunu biliyorum ama hani bu arabanın motoruna yabancı olduğum için yani benim yapacağım şey sadece o Mazot filtresine giren o hortum üstündeki jack çıkmış. Onu böyle çıt diye oturtsaymışım oluyormuş. 1400 lira şeye verdik. İşte tam çekiciye verdik 1400 lira kadar. Sonra arabanın balata ikazı yanıyordu. Balata lambaları yanıyordu ama balatası bitmemiş arabanın. Ona baktırmıştım. Rica ettim, orada onu körlediler. 200 lira da para aldılar. Helal hoş olsun, sıkıntı yok. Sonuçta adam orada emek verdi. 200 lirada 5 tane sigara parası, 4 tane sigara parası neredeyse. Yaptığım masraflar ve arabayı alma maliyetim bu. Şimdi trafik sigortası vesaire onlarla ilgili size ufak tefek bir bilgi vereyim. Şimdi arabanın trafik sigortası 11.000 civarında bir rakam tuttu. Bunun da sebebi Doblo'dan ötürü. Doblo'da birkaç <laughs> Erhan kardeşime selam olsun. Doblo ile birkaç arabayı tıkladı arkadan. Tıklayınca tabii rapor tutuldu. Rapor tutulunca bizim trafik sigortası ufak tefek hasarlar da olsa diğer arabaları yaptırdı. Dolayısıyla hasarsızlık indirimi bozuldu. <laughs> Bundan ötürü de sigorta yüksek çıktı. Tabii işin latifesi o. Kaza bu olacak yani. Ben de yapabilirim, herkes yapabilir. Ama hasarsızlık indirim bozulmasaydı da 11.000 yerine 3.000 lira mı tutardı? Hayır, 11.000 tutmazdı, 10.000 tutardı büyük ihtimalle. O yüzden 11.000 lira trafik sigortasına verdim. Başka da bir masraf yapmadık çok şükür arabaya. İşte bir akü ihtiyacımız olabilir. Onun için şu ara bekliyorum. Yani kışı çıkaracak gibi duruyor. Ya da birkaç ay çalıştıktan, para yaptıktan sonra belki olabilir. Şimdi artık bu parça nakliye işi yapmayacağım. Bir yerle anlaştım, sabit çalışacağım. Yani Allah nasip ederse akşamları evde olacağız gene. Bunun da birkaç tane sebebi var. Yani daha önce de anlattım ama yine ısrarla merak eden dostlar, arkadaşlara anlatmaya çalışayım. Allah nasip ederse Kasım'ın ortası gibi bir bebeğimiz olacak. Ben zaten evlendikten sonra sıkı takip edenler biliyor. Otobüsü o yüzden bıraktım. Hani evlilik hayatı, artık düzenli bir hayata geçelim diye. Şimdi bebek de olunca uzaklara gitmek, 3 gün 4 gün eve gelmemek içime sinmiyor açıkçası. Ve bir de şöyle bir şey var. Onu da size söyleyeyim. Bu arabayla piyasaya çalışmak gerçekten zor. Neden zor? Çünkü WhatsApp grupları var. Oralardan iş kovalıyorsunuz. Adam mesela WhatsApp'a yazıyor. Diyor ki İzmir'den İstanbul'a panelvan kamyonet. Mesela 10.22'de yazıyor. Abi 10.23'te arıyorum, iş verildi diyor. Yani hani biraz böyle cevval olmak, atmaca olmak lazım. İşte Gebze'ye gittim. Gebze'de bir gün kaldım. Kamyoncular çarşısında iş bulamadım. Yani sürekli böyle bir iş kovalama peşinde olmalısınız. Eve geliyorsunuz mesela, oturacaksınız, hanımla yemek yiyeceksiniz. Abi sürekli telefondan iş kollaman gerekiyor. Ya bu pek bana göre değil. Ya da belki de alışık olmadığımız için bilmiyorum. Bu yüzden zaten böyle bir planım da vardı.
Yapacağım iş şu. Kamyonette toplayıcılık yapacağım. Toplayıcılık nedir? Hani sanal siteler var ya, bir sürü meşhur büyük. Hani onların kargo dağıtan arabaları var, Doblo vesaire. İşte onlar gibi ben dağıtmayacağım, ben toplayacağım. X firması 10 tane ürün satmış, sehpacı diyelim. Gideceğim ondan 10 ürüne 10 tane koliyi alacağım, kamyonete koyacağım. Öbürkünden 5 tane alacağım. Sonra götüreceğim, depoya bırakacağım. Benim işim o olacak. Güzel, keyifli bir iş gibi duruyor. Hatta kargo yapan arkadaşlarım var bu sanal büyük firmalarda. Şimdi ismini de vermiyorum. Bunu da maruz görün. Çünkü belki bir gizlilik sözleşmesi bir şey vardır. O yüzden isim söylemiyorum. Ama zaten 3-4 tane şey bunlar yani, büyük internetten alışveriş yaptığımız siteler. Onların birisi yani, öyle söyleyeyim size. Rakam olarak güzel rakamlar şu anda. Onu da söylemeyeyim ama ilerleyen zamanda paylaşırım rakamı. Sıkıntı yok. Ama henüz işe başlamadan bir rakam paylaşmak istemiyorum. Yani piyasaya çalıştığım bir 15-20 günlük dilime göre çok daha iyi bir rakam olacak gibi duruyor. Tabii bakacağız, çalışacağız, göreceğiz ne olup ne biteceğini. Basit iş gibi duruyor. Saat 10-11'de başlıyoruz. Akşam 5.30-6'da bitiyor en geç gibi duruyor şu anda. Ama tabii içine girmeden, yaşamadan ne olduğunu bilemeyeceğiz. Tabii de işte dediğim gibi bebek olacak nasipse bir 15-20 gün sonra. Bebek olduğu zaman da burada olmak istiyorum. Yani yük alırım, Kayseri'de olurum. Bebek doğar, ben Kayseri'deyim mesela örneğin. Böyle bir şey de yaşansın istemiyorum. Bir de bu işin yani dediğim gibi sürekli iş kollamak lazım falan. Sinir, stres, kan, ter, gözyaşı yani öyle söyleyeyim size. Her detayı anlattığımı düşünüyorum. O işle ilgili size tabii ki videolar çekeceğim. Çok adetim değildir ama hani beğenirseniz videoyu da memnun olurum. Çünkü herhalde beğendikçe, yorum yaptıkça etkileşim artıyor. Daha çok insana ulaşıyor video. Tabii ki bizim sevdamız otobüs. Yani o kalbimizde bir yara. Onu hiçbir zaman kalbimizden atamayacağız. Ama hani bir otobüs almak mı desen, hatta bugün eşimle otururken Öz Diyarbakır bir otobüs almış, sıfır paylaşmış Instagram sayfasında. Eşim de ne kadar dedi, 3-4 milyon var mıdır falan dedim. Yani 3-4 milyonu? 3-4 milyon dedim. Şu anda 2008-2009 otobüsler yani falan. Sonra açtık baktık hakikaten internette sahibinden koymuşlar 15 milyon TL'ye sıfır mesela Travego. Yani bilmiyorum 15 milyon verilip Travego alınır mı? Ya da 4-5 milyon verip sıfır Mercedes tır mı alınır? Ya da hiçbiri alınmaz, başka işler mi yapılır? Tabii orasını bilemiyorum. O kadar paramız olduğunu düşünürüz onu. Durum bu. Kan ter gözyaşı bir iş yaptık. Allah nasip ederse alnımızın akıyla çıkarsak inşallah biz de evimize 3 kuruş fazla para götürme derdindeyiz. Herkesin derdi olduğu gibi. Bakalım götürebilirsek ne ala, götüremezsek Malumunuz yani artık aldığınız her şey para ediyor. Eskiden araba alırdınız 3-4 sene sonra 1000 liraya zor satardınız, 1000 lira fazlasına. Şimdi araba alıyorsunuz 3 ay sonra gerçekten iyi fiyata satıyorsun. Ha, buradaki amacımız al sat vesaire değil. Zaten ben onlarla uğraşacak bir adam değilim. Bora'yı sattık, 99'du. 2013 model Doblo yaptık. Model yükselttik. İşte 2013 model Doblo'yla çalışırken ya acaba nakliye olur mu? Nasıl yaparız, ne ederiz derken bu araba denk geldi. Bu arabayı aldık, bir model daha yükselttik. Vesaire. Yani amaç bu. Bu doğrultuda bu arabayı aldık. Artık bu saatten sonra bu arabayı satmam büyük bir ihtimal. Geçen şöyle bir internete koydum. Bakayım dedim ne olacak diye. Bayağı arayan oldu ama ben böyle şey yaptım biraz. Tok alıcı yaptım yani. Hiç şey yapmadım. Böyle yani yok abi benim istediğim fiyat olmazsa satmıyorum falan dedim. Satacağım da yok da. Velhasıl Kasım'ın 1 itibariyle bugün ayın 20, 30'u, 30'u mu 31'i mi işte neyse. Yarın başlıyoruz Allah izin verirse bu büyük sanal alışveriş marketinin mağazasının işine. Çiğli bölgesinde çalışacağım. Kendi evime de yakın. Çok kilometrede yapmayacağız. Biraz indir kaldır olacak. Yapacak bir şey yok. Ekmek piş ağzıma düş. Artık o işler geride kaldı. Yani bende durumlar böyle. Yine merak ettiğiniz şeyler olursa onları da ekleyin alta. Ha, şunu da anlatacağım. Niye Renault Master aldım? Denk geldiği için aldım. Ford Transit niye almadın diyorlar. Ford Transit daha pahalı. Gücüm Ford Transit'e yetmez. Eski modelini de almak istemiyorum. Iveco niye almadın diyorlar. Evet, Iveco gerçekten bence bu işin babası. Yani Ford, Mort, Renault hikaye. Bu işin babası Iveco. Iveco Daily. 2009 model Iveco Daily ile yurt dışına panelvan arabayla birkaç videom var kanalın ta başlarında izleyebilirsiniz. Iveco Daily güzel araba ama ben bu denk geldi, bunu aldım. Bütçem de buna yetiyordu. Hani bunu böyle düşünmeye, anlamaya çalışsın merak edenler. Yoksa param olsa atıyorum attığım taş ürküttüğüm kuşa değecekse gider sıfır Iveco'da alırım 1 milyona, 1 milyon 200 bine. Yani param olsa düşünürüm. Ama şu anda bu araba temizliğiyle, düzgünlüğüyle, motoruyla, kasasıyla beni fazlasıyla tatmin ediyor. Birçok muadiline göre çok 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 diri, çok düzgün. Maşallah diyelim. Korkuyorum böyle anlatırken de. Fazlasıyla tatmin ediyor beni. O yüzden bu denk geldi. Bunu aldım. Hani o anlamda merak edenler varsa işte yarın öbür gün 10 tekere geçersin, tıra geçersin inşallah falan diye iyi dileklerini ileten, hayırlı olsun diyen herkese çok çok teşekkür ederim. Ama hani nakliyedense bu iş daha sağlıklı gibi duruyor. Demin de söylediğim gibi otobüs bizim sevdamız. Yapacak bir şey yok. Bir gün otobüse gidersek orada da elimizden gelince çekeriz. Ama sohbet, muhabbet videoları, kargo toplarken falan filan böyle atarlı giderli yolda trafikte yaparız bir şeyler diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Hoşçakalın.